Gönül yaylasının nazlı maralı, yıllardır görmedim, neredesin şimdi? Ne haberin geldi ne de selamın. Yıllardır görmedim, neredesin şimdi? Hicran mı kapladı, gönül darda mı? Beden hırpalandı, ruhun zorda mı? Gidip dönülmeyen kara yerde mi? Yıllardır görmedim, neredesin şimdi? Yaylada gezerken avcı mı vurdu? Geçerken yoluna tuzak mı kurdu? Bütün aksilikler seni mi buldu? Yıllardır görmedim, neredesin şimdi? Hasret katmerlendi, özlemim arttı. İnan ki, inan ki sensizlik canıma yetti. Her kime sordumsa dediler gitti. Yıllardır görmedim, neredesin şimdi? Umudum azaldı, bitmek üzere. Belli ki sevdamız geldi nazara. Beken ile girecektir mezara. Yıllardır görmedim, neredesin şimdi? Neredesin? Neredesin şimdi? Şiir Vasıf Beken.
Seslendiren SernilDestina.